Merhabalar aslanlar ve yükselen burcu aslan olan arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Bugün aslanlar için Katina falı okuması gerçekleştireceğim. Bakalım Katina'da aslanların aşk hayatında neler olabilir? Ama sadece Katina yapmıyoruz biliyorsunuz ki. Hem sohbet ediyoruz hem konuşuyoruz. Psikolojik analiz yapıyoruz ve kendimizde düzeltmemiz gereken meseleleri de ortaya koyuyoruz. Şimdi evet hayır destem çok sevildi. Evet hayır destemden de seçeceğim. Ve arkadaşlar evet hayır destesiyle alakalı tek soru danışmanlıklar da veriyorum. Şöyle söylemek isterim. Genel anlamda her ayın 15'inde zaten %50 indirim yapıyoruz biliyorsunuz. Erişilebilir olsun diye canlı yayınlar da açıyorum. Canlı yayınlarda bağış yaparak sorunuzu sorabiliyorsunuz. Her ayın 15'inde Tarot'ta ve kahvede %50 indirim var. Bunu da tekrardan hatırlatmak isterim. Şimdi Aslan ve yükselen burcu aslan olan arkadaşlarım için evet hayır destemden bir dilek bir niyet olsun ama sonucunda evet hayır olsun. Yani ne düşünüyor gibi değil de beni düşünüyor mu gibi sormanız gerekiyor. Her seferinde benzer örnekleri veriyorum. Ama yeni gelen abonelerim, yeni gelen arkadaşlarım bazen bilmiyor olabilir. Evet, iki tane geldi elime. İkisini de alacağım. Biri daha iyi bir seçeneğin var dedi. Diğeri de yeni fikirlere açık ol dedi. Zaten bağlantılı kartlar gelmiş arkadaşlar. Şimdi biz bir dilekte, bir niyette bulunduğumuz zaman eğer elimize iki tane kart geliyorsa bu ikisini de almak zorundayız. Çünkü bir bağlantı olduğunu düşünürüz, tamam mı? Zaten bu ikisinde de bağlantı var. Hayatında şu anda neyle ilgili dilek diledin bilmiyorum. Aşk olur, eğitim olur, kariyer olur. Hayatında daha iyi bir seçeneğinin olduğunu ve yeni fikirlere açık olman gerektiğini sana söylüyor. Bu doğrultuda demek ki yolunu artık kendine göre seçeceksin ve doğru seçimler yapmak isteyeceksin. Yanlış yollarda olmak istemeyeceksin. Anlatabiliyor muyum? Umarım seçtiğin yol seni çok daha güzel yollara götürür, yerlere götürür. Hiçbir yere varamayacağın bir seçeneği seçmeyeceksin yani. Yeni fikirlere açık olman lazım. Daha iyi bir seçeneğin var diyor ve geçmişi geçmişte bırak. Bu belki bir aşk, belki iş, belki başka bir şey bilemiyorum. Ama bunları duymaya ihtiyacın varmış diyelim. Evet, aslan ve yükselen aslanlarda Aşk hayatımızda, ben de yükselen aslanım, neler olabilir? Katina, bakalım. Arkadaşlar Katina'nın enerjisi çok yüksektir. Öyle her zaman, her dakika bakılmaz. Katina'nın aşk enerjisi yorar. Beni de zaten yorar. Mesela günde ben maksimum 3 tane Katina alırım danışmanlıklarda. Öyle her zaman almam. O yüzden hemen bir bakalım. Süpürgeyle başladık. Süpürge aslında kavga demek. Ama şöyle anlatayım. Şimdi süpürge belli ki geçmişte bir konuyla alakalı kavga, anlaşmazlık, yaralayan sözlerle alakalı bir takım durumlar olmuş. Bu ilişki nazara gelmiş olabilir. Ya da bu ilişkide ailede bir takım kargaşa, ilişkide mutsuzluk yaşanacak bazı şeyler olmuş olabilir. İlişkide güvensizlik, şüphe, yalan yakalama gibi bazı durumlar var. Şimdi senin hayatında biri varsa ya da vardı diyelim, bitirdin. Kısa süreliğine çiftin arasına giren bu süpürge enerjisi nedir? Kötü sözler, kavgalar, gürültüler, güven eksikliği gibi durumlar meydana geliyor. Bir takım uğursuzluklar ve nazar söz konusu oluyor ve bu uğursuzluk, nazar, huzursuzluk gibi şeyler sizin ilişkiye dair inancınızı zedeliyor. Bu bir insan da olabilir. Hani bir insanın, bir kadının, bir erkeğin belki bir nazarı gözü de değmiş olabilir ama bir noktada da bence ikiniz de kavga etmek istemişsiniz gibi bir enerji de var. Şimdi ben bazen böyle söylüyorum, yorumlara şey geliyor, ya ben neden kavga etmek isteyeyim? Arkadaşlar bazen öyle olmuyor. Bazen inat ediyoruz, bazen diyoruz ki bunu öğrenecek, bunu anlayacak falan gibi. Köpek. Süpürgeden sonra köpek gelmesi aslında içimi rahatlattı. Çünkü köpek sadakat demek, dostluk demek, koruma demek. Şimdi bir arkadaşın sana yardım edecek. Bu belki aracı bir insan, eşin, dostun, annen, baban neyse. Belki erkek arkadaşınla, nişanlınla, eşinle sana yardım eder, arayı düzeltmeye çalışır. Bir dostluk, bir koruma enerjisi içerisine girer. Sana destek olur ve böylelikle ilişkiye dair güzel meselelerle karşı karşıya kalırsın. Şimdi bu aslında kartlar, süpürge, köpek, işte yeni fikirlere açık ol falan gibi kartları birleştirdiğimizde bu ilişkiye dair olması gerekenleri alıp olması gerekmeyen, olmaması gerekenleri geride bırakıp yeni bir insanla, yeni bir durumla ya da o insanın yeni bir versiyonuyla hayatına devam etmen gerekiyor. Şimdi sen belli ki karşı taraftan bir şeyler istiyorsun, bir şeyler rica ediyorsun ve diyorsun ki Evin içinde neler olup bittiğini biliyorum. Mesela birliktesiniz, aynı evde yaşıyorsunuz, eşin, dostun, sevgilin neyse. Evin içinde kavga gürültü oluyor. Dışarı çıkıyoruz, çok güzel bir ilişkideyiz gibi. Bak bazen öyle bir enerji içerisinde olursunuz ki iyi bir insandan, iyi bir dostundan bile nazar değiyor olabilir. O yüzden dikkatli olmakta yarar var. Zaten sonrasında da kalp geldi. Şimdi yeni fikirlere açık ol. Belki de onun sana söylediği fikirlerdir bunlar. Daha iyi bir seçeneğin var dediği belki de hırs yapmaman, inat etmemen anlamına geliyordur. Bunları kendine göre şekillendir. Şimdi süpürgeyle başladık, kavga gürültü oldu dedik. Ama köpek kartıyla beraber bu insan, karşıdaki insan sadakatli. Tamam mı? Sana karşı yalanı dolanı yok, arkadan iş çevirmesi yok. Belli ki siz sadece kavga edip birbirinizi kırmışsınız. Birbirinize kötü şeyler söylemişsiniz ama belki de bunun sebebi bile hani siz değilsiniz, başkaları, başkalarından kaynaklı bir nazar, göz, dediğim gibi iyi bir dostundan bile zarar görüyor olabilirsin ya da dost gibi görünen insanların sana ihanet etmesinden, laf taşımasından kaynaklı belki de bu ikili ilişkide sıkıntı yaşıyorsunuz, tamam mı? Buralara bakmakta yarar görüyorum ben. Ama en sonunda kalple beraber yaralı ama sağlam, güçlü bir kalbin olduğunu görüyorum. Yaralanmış ama güçlü kalp ne demek? Dayandığın, içine atmadığın ama açık iletişim kurarak karşı tarafla bu ilişkinizi, bu iletişiminizi birleştirerek dayandığın ve güzel aşkın tekrardan sana geldiği ya da bu aşkın daha da iyileşerek güzel bir adım şekline büründüğü bir durum olduğunu görüyorum. Gerçek ve büyük bir aşk aslında bu sizinkisi. Yükselen aslan ya da aslan burçları. Geçmiş, şu an ve gelecek olarak da değerlendirebilirsin. Belki geçmişte yaşadığın bu süpürge, köpek, yeni fikirlere açık ol falan birleştirdiğimizde hani geçmiş geçmişte kalsın ve ben yeni bir aşk istiyorum, o gelir mi? Evet gelir. Ya da geçmişteki bu ilişkiye dair mesela iletişiminiz vardır. Güzellikler bana gelir mi? O da gelir. Yani kendine göre şekillendirmeni rica ediyorum. Aslan ve yükselen aslanlar. Hayatında bolluk, bereket, güzellik olsun. Sağlık, sağlık, aşk, para, her şey olsun ne istiyorsan. Umarım mutlu olacağın yerlerde çiçekler açarsın. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere.